Karatay Belediyesi, Büyük Sinan Mahallesi'ne Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın model projelerinden biri olan Millet Kıraathanesi'ni kazandırıyor. Projenin hayata geçirileceği Millet Kıraathanesi'nin bölgeye sosyal ve kültürel anlamda önemli katkı sunması hedeflenirken, bölgeye kazandırılacak proje her yaş grubuna, özellikle öğrencilere hizmet verecek. Büyük Sinan Millet Kıraathanesi'nde kütüphane ve ders çalışma salonuyla bilgisayarlar, ücretsiz internet ve günlük gazeteler bulunacak. Ayrıca Millet Kıraathanesi'nden faydalanacak vatandaşlara çay, kahve ve kek gibi ikramlar da ücretsiz olacak.
beş yüz beş yüz altı yüz metre bir şey olur.
Yürüyüş parkuru olur.
Yürüyüş parkuru olur. O adam
Büyük Sinan Mahallesi'ni ziyaret ederek mahalleye kazandırılacak Millet Kıraathanesi alanında incelemelerde bulunan Başkan Kılca, projeyle vatandaşların daha da kaynaşmasına katkı sağlanacağını belirtti. Millet Kıraathanelerinin vatandaşların sosyal ve kültürel yaşamına önemli katkılar sunduğunu kaydeden Başkan Kılca, yüzlerce yıllık medeniyet geçmişimizden gelen kıraathane geleneği Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde günümüze taşındı. Millet kıraathanelerimiz hemşehrilerimizin gönül rahatlığı ve güvenerek gittiği, kitap okuyup ders çalışabildiği, vakitlerini faydalı geçirdiği özel mekanlar. Millet kıraathanelerinde yediden yetmişe tüm vatandaşlarımız kitapların sıcak ve bilgi dolu dünyasıyla kuşanıyor, ikramlar ve gönülden muhabbetle ağırlanıyor. Bu kapsamda da Orhan Gazi ve Saraçoğlu Mahallesi'nden sonra Büyük Sinan Mahallemize de Millet Kıraathanesi kazandırıyoruz. Büyük Sinan Mahallemize kazandıracağımız Millet Kıraathanesi yemyeşil bir parkın içerisinde yürüyüş ve oturma alanlarının olacağı, oyun gruplarının olacağı bir proje olacak. Millet Kıraathanelerimiz ayrıca özlenen o ilmi, kültürel ve sanatsal sohbetlere de ev sahipliği yapacak. Hemşehrilerimizin sosyal yaşamlarına katkı sağlayacak olan Millet Kıraathanelerimiz, inanıyorum ki Karataylıların yeni buluşma noktası olacak, dedi.